Merhaba, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Sizlere bugün oyun terapisinden bahsetmek istiyorum. Oyun terapisi travmatize olmuş çocuklarımızın, işte değişik problemlerle bize başvuran çocuklarımızın oyunu aracı kılarak çocuklarımıza psikolojik yöntemlerle psikolojik yanaşma yapabilmektedir. Aslında ben burada bugün özel gereksinimli çocuklarda oyun terapisi nasıl düzenlenir bu konu hakkında bahsetmek istiyorum. Özel gereksinimli çocuklarda oyun terapisi yönlendirici bir şekilde düzenlenebilir. Diğer taraftan gelişimi normal seyreden çocuklarda serbest oyun, yönlendirici olmayan oyun terapisi düzenlene-, düzenlenirken özel gereksinimli çocuklarda yönlendirici bir oyun ortamı düzenlenir. Buradaki amacımız çocuğumuzu oyuna davet edip, e, öğretim yapabilmek, eğitim faaliyetini yürütebilmektir. Mesela daha önceden hazırladığımız obje, nesne ve eşyalarla işte odanın herhangi bir yerinde davet açma devresi kurabiliriz. Örneğin işte ayı, köpek ve araba. Çocuk doğal olarak köpeğe gider. Biz de elimize bir köpek alır, onu seslendirerek yönlendirici bir faaliyetle oyun terapisini sürdürebiliriz. Ama aslında oyun terapisi gelişimi normal seyreden çocuklarda yönlendirici olmayan şekilde sürdürülür ve bunun işte kum, metafor, obje gibi bazı nesnelerden yararlanarak çocuğun problemlerini dışa, yani dışa vurumunu sağlamaya çalışırız. Özel gereksinimli çocuklarımızda ise yönlendirme yoluyla duygusal devre açıp kapama, iletişim devresi açıp kapama gibi bazı metotları kullanarak çocuğumuzda gelişimsel olarak bir ilerleme becerisinin kazanmasını hedefleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.